İzleyenler, programımızın sonuna geldik. Sayın Ergun Özbudun hocama ve Ankara'dan benim ricam üzerine buraya gelen sevgili Hande'ye çok teşekkür ediyorum, Hande Fırat'a. Son olarak şunu söylemek isterim. Sistem değişikliği çok büyük bir ameliyattır. Vücudun bir zaruri ihtiyacı olmadıkça ameliyattan sakınmak gerektiği kanaatindeyim. Reklam arası verildiğinde hocamla konuştuk. Hocam dedi ki haklı olarak, eğer başkanlık sistemine geçilirse içinde bakanlar, bakan, başbakan, kabine, hükümet gibi kavramlar geçen yüzlerce belki binlerce kanunu da değiştirmek gerekecek. Onun için herhalde en doğrusu bir, siyasi kültürümüzü çatışmacılıktan biraz daha uzlaşmacılığa yöneltmeye çalışmak. Bir de demokratik sistemde, demokratik parlamenter sistemde aksayan hususlar neyse başta seçim sistemi olmak üzere onları elden geçirmek en iyisi. Önümüzdeki hafta başka bir konu için başka konuklarla görüşmek üzere sizleri bekliyorum. İyi akşamlar.